Nadia! Hah. Hale bak. Artık kendi kapımızı da kendimiz açıyoruz.
Nimet Hanım.
Yolunu mu şaşırdın? Ne istiyorsun?
Bana yemeği getiren yardımcı arkadaşı çağırır mısınız? Bir konuşmam lazım.
Ne istiyorsan bana söyle, ben iletirim.
Aracılı işleri sevmem. Mutfakta mı?
Buyur edilmeden bir eve girilmez. Annen sana görgü kurallarını öğretmedi mi?
Peki. Bana yemek getirdiği sırada salonda bir telefon vardı. Şimdi bulamıyorum. Bir yere kaldırmış mı diye sorarsınız.
Sen hala buralarda mısın? Ne zaman dönüyorsun?
Dönmüyorum. Anneciğim hep söylerdi. Eğer bir yerde burnuna kötü kokular gelirse orayı temizlemeden dönme derdi. Benim öğrendiğim görgü de bu işte.
Aras. Yiğit'in zaten yeterince canı sıkkın.
Kayıp hizmetçiniz için mi üzülüyor acaba?
Oğlu ölüyordu az kalsın. Senin de yeğenin. Ama ben kime anlatıyorum değil mi? Güya aynı kandan olacaksınız. Oğlumun daha fazla canını sıkıp başına dert açma. Bu aileden uzak dur.
Ama siz de bir karar verin artık ya. Kızınız gelir teklifler sunar, şirketin başına geç. Aileyi sadece sen kurtarabilirsin der. E sen git diyorsun. Bence siz bir aile meclisini toplayın, ortak bir karar alın. Ben de ne istediğinizi bileyim.
Anlamıyorum ben senin ne dediğini. Ne teklifiymiş bu?
Yardımcı kızla diyorum. Konuşunca haber edersiniz. İyi günler.
Çok sıkışmış oralar.
Çık dışarı, yalnız bırak bizi. Ne altlar karıştırıyorsun sen?
Vallahi yani gel sen de azıcık sen de bir masaj yaptırsan be. İyi gelirdi vallahi. Bak sinirlerin yatışırdı biraz bence.
Aras'a ne teklif ettin? Neden kalmasını istedin?
Aç o gözlerini o zaman artık sen de. Aç. Senin o toz konduramadığın oğlun hepimizi uçurumlara sürükledi. Yakında şöhreti kaçmış popçular gibi kapı kapı iş mi dileneceğim ben ya?
Haddini bil. Abin hakkında düzgün konuş.
Adam düzgün yaşasa konuşurum. Bu adamın şirket falan umurunda değil. Sen de biliyorsun. Ya bu adam metresini eve getirdi. Hizmetçi diye. Burnumuzun dibine. Sen ondan sonra olanlara bak. Torununu havuzdan çıkarttın.
Az kalsın ölüyordu o çocuk. Bu işe biri el atmazsa sonumuz yakındır bak ben söyleyeyim.
Aras mı kurtaracak bizi? Yoksa senin o falcıların, medyumların mı? Sersem, tıpkı baban gibisin. İşgüzar, içten pazarlıklı.
Chris! Gel! Şu bileklerimi yap.